Merhabalar, yeni bir video ile karşınızdayız. Ahırda ufak bir değişiklik yapacağız yine. Nasıl bir şey yapmayı düşünüyoruz?
Tahinle pekmezin yerini değiştirmek istiyoruz.
Evet, sebebi?
Sebebi şimdi doğumu birkaç gün kaldı. Benim tahminime göre yani bu hafta içerisinde bekliyoruz. Burası daha bir rahat ortam. Hem de buzağısının yanına koymayı planlıyoruz.
Evet.
İkisini yer değiştirdiğimizde hem buzağısını görebilir.
Evet.
Pekmez'i.
Evet.
Moka'yı da diğer danaların yanına almayı planlıyoruz.
Evet. Şimdi bir de şöyle bir şey düşündük. Pekmez biz yokken doğum yaparsa diğer inekler ezme tehlikesi falan yaşatabilirler. O yüzden bir nedeni de bu değil mi?
Evet, doğru. Evet, o aklıma gelmedi. Geldiydi de şimdi gelmedi.
Söylemeyi unuttuk.
Evet.
Evet, şimdi bunun için önce tahini dışarıya çıkaracağız.
Tabii. Tayini dışarı çıkartacağım.
Tamam.
Pekmezi yerine koyacağım. Sonra tayini tekrar içeri alacağım.
Biraz hem hava almış olur dışarıda.
Tabii onun içinde bir değişiklik olur.
Evet, gel bakalım Tahin Hanım.
Tayini şey yapayım, boşaltayım zincirini.
Tamam, bekliyorum ben.
Gel kızım bakalım. Gel.
Tahin'in zaten hep gözü dışarıdaydı ya, oradan doğru.
Geç kızım bakalım.
Aman sakın beni falan ezme. Kızım niye üstüme geliyorsun?
Merak ediyor şimdi etrafı.
Evet.
Etrafı merak ediyor. Hadi mı kızım? Hadi bakalım.
Bayağı susamış.
Şimdi daha yeni saman verdim ya.
He he, onun için değil mi?
Susatı o şimdi. Beyza şuna baksana.
Bakayım.
Pekmeze bak. O da çıkmak istiyormuş.
Ne yapıyor? Aa, sen de mi çıkacaksın? Ben pekmezi hiç böyle görmemiştim.
Daha
Tahin hep çıkıyordu da her zaman.
evet.
Ben pekmezi ilk defa böyle gördüm.
Evet, annesi gitti ya.
Hı hı.
Bir de doğuracak diye bekliyoruz oğlum.
Kızım. Evet. Kızım ne bu hareketler böyle? Sana hiç yakışmıyor. Çok da güzelsin ama çok agresifsin. Herkesi korkutuyorsun, kendinden uzaklaştırıyorsun.
Baksana hepsi heyecanlandı dışarı çıkacağız diye. <laughs> Evet.
Şimdi pişmaniyeye böyle zarar verdikten sonra ben artık korkuyorum hepsi birden dışarıya çıkmaları.
Evet, evet.
Yani ne bileyim, tehlikeli bir durum oluyor.
Bir defa çıkartacağız. Artık ondan sonra da kışa kadar, kış mevsimine kadar çıkartmayacağız.
Nisan'ın 15'inden sonra değil mi?
Tabii tabii.
Çıkaracağız. Ondan sonra içeriye koyduktan sonra bir daha çıkarmayacağız diyorsun.
Çıkartmayacağız. Yani yoksa ki bunlar her çıktıklarında birbirlerine zarar verebiliyorlar.
Evet.
Pişmaniye zaten zarar verdiler. Kırdılar şeyini.
Evet ya.
Kaburgasını kırmışlar.
Hiç de anlayamadık nasıl oldu, ne zaman oldu.
Evet.
<laughs> Gözü dışarıda.
Evet, hepsi dışarı çıkmak istiyorlar. Daha şu anda uygun zaman değil. Biraz daha zamana ihtiyaç var.
Evet. Sizin için uygun değilmiş. Baba öyle söyledi. Nisan'ın 15'ine kadar bekleyeceksiniz.
Yok.
Üzüldün mü? Ne yapalım şimdi? Ben kapatayım o zaman. Yerini mi değiştirelim?
Bu kapıyı kapatalım, yerini değiştirelim.
Tamam. Şaban gelir misin? Yine çıktı. Şaban. Bak kendine zarar verecek diye korkuyorum. Sen bir gel istersen. Tekrar çıkıyor oraya.
Eyvah, baksana burada şey yaptı. Kapat, ört, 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 ört.
İçeri mi girmek istiyor?
Ört.
Tamam.
Ört, zıplıyorlar. Kızım.
Az önce yine çıktı biliyor musun sen yokken?
Ne? Çıktı mı?
Az önce yine çıktı, evet.
Bir tutuver bakalım. Ben sadece şimdilik bunu kandırmak için dedim. Yemini yediler aslında da.
Hı.
Dur kızım, dur, dur. Kızım dur.
Aa, çıkacakmış. Hayır hayır hayır.
Hayır.
Buraya gelme. Ay Şaban.
Gel şimdi.
Korktu herhalde değil mi?
Gel.
Ay bir tehlike atlattım. Elimden telefonu da bırakmamışım. Kızım kendine zarar vereceksin.
İşte o yüzden her zaman çıkardım ya bunları.
Evet evet doğru.
Tehlike şey yaptıkları için.
Korkuttun beni Pekmez.
Kızım.
Beni sıkıştıracak diye korktum.
Yapar. Huysuz biraz.
Hı hı.
Ver sen bana o yemi, ben hemen kandırmaca vereyim.
Evet.
Al kız, al, al. Al kızım, heh.
Hem dışarı çıkmak istiyor hem de kapıda bekliyor ahırın kapısında beni içeri alsınlar diye. Ne oldu kızım, tek başına sarmıyor değil mi? İşte böyle. Hayat beraberken güzel. Tahin Hanım sen de anladın değil mi bunu? <laughs> Çok güzel, gerçekten çok güzel. Birazdan Noka'nın da yerini değiştirmeyi düşünüyoruz. Artık eskisi gibi annesini emmiyor zaten ve de yeni doğumlar olacağı için burada yer açılması gerekiyor. Moka'yı diğer danaların yanına koyacağız. Artık annesini sağacağız. Elimizden geldiği kadar sağmaya çalışacağız. Yetmezse de şekerpareden takviye yapacağız. Tamam mı olur? İster misin diğer arkadaşlarının yanına gitmeyi? Ben ne anlarım arkadaştan be oğlum. Ben arkadaş mı gördüm de küçücük odaya tıktınız beni de.
Bayağı pislenmiş, kokmaya başlamış.
Evet.
Rahatsızlanmasın, hastalanmasın diye yıkadık.
Evet ama şuraları yıkamıyoruz. Onu gösterelim şöyle.
Tabii tabii, sadece alt kısımları.
Hı hı. Yıkamayacağız demiştik ya herkese. Buralar yıkanmıyor. Buradan tuvaletlerini yaptığı zaman buralara doğru ıslandığı için çok kötü kokuyor. O yüzden bu tarafları yıkıyoruz. Oğluş, kapı açık. Bu da fırsat bilmezsin herhalde. Bana tepmek istedi biliyor musun? Uzanamadı.
Allah Allah.
Hı hı.
Yapmaz öyle aslında ama.
Yaptı yaptı. Moka, sen bana tepecek misin oğlum? Allah'tan kız değilsin, saldırmazdın da. Hadi ne yapacaksın göster. Ahıra sandalye koyduk. Onu fark etti hemen. Hoppa. Fırçayı ağzını sürmesin. Şaban alır mısın?
Yok. Yavaş oğlum, yavaş, kendini sakatlayacaksın, yavaş.
Dışarıda da sürekli düşecek mi ki bu böyle, yoksa şu an hani mecburen yıkadığım için mi?
Düşmez herhalde ya. Beton ya, o yüzden kayıyor, düşüyor.
Hı hı, ondan değil mi?
Dışarıda düşmez. Fakat dışarıda çok koşacağını tahmin ediyorum ben bunu.
Evet.
Yani durmadan koşacağım diye uğraşıyorum.
Senin montunu gördüm.
Evet.
Bazı öğünlerde kızlara böyle yazın topladığımız ve kurutulmuş otlardan veriyoruz. Şu an pekmez ondan yiyor. Tabii diğerleri de aynı şekilde. Bu kuru ot daha mı besleyici samana göre?
Daha besleyici, evet. Yani vitaminleri falan kalıyor.
Hı hı.
Daha güzel oluyor. Seviyorlar da zaten.
Evet.
Zaten yeşil gibi bakarsanız tamamen kurumamış. Yani kurumamış derken güneşten sararmamış.
Hı hı.
Yeşilken kestiğimiz için vitaminleri, çiçekleri, tohumları üzerinde.
Evet. Bu hemen yeşilken kesiliyor. Sonra güneşin altında kuruyor. Ondan sonra çuvallara dolduruyoruz değil mi?
Şu, evet, evet. Çuvalları dolduruyoruz, getiriyoruz.
Evet.
Yani çok da bekletmediğimiz için güzel oldu.
Evet.
Hala yeşilliği üzerinde, çiçekleri üzerinde.
Hı hı. Bir de çok güzel kokuyor. Bu yaz toplandığı için bunlar taze taze.
Aynen öyle. İçinde bayağı kokusu olan var çiçeklerinde.
Şu an moka falan yiyemiyor tabii bundan değil mi?
Onu yiyemiyorlar daha küçük oldukları için.
Diğer. Hı hı, buzağı yemi normal küçük ince samanlardan moka ondan yiyor.
Bunlara da veriyoruz da yiyemiyorlar.
Sen laf mı dinliyorsun yine? He? Laf mı dinliyorsun sen? Sen emdin az önce anneyi.
Lokum doğum yaptığında Lokum'un ismi şu an hazır. Onu Musa Mert bize yazdı yine. Yeni Köylü kanalının sahibi. Küçük kardeşimiz. Yani genç kardeşimiz pardon. O bize yazdı. Abla dedi, Lokum'un kızı olursa annesinin ismini koy, Pişmaniye koy dedi. Biz de kız olursa Pişmaniye koyacağız. O kadar dikkatli ki bir ara ben yine söylemiştim Lokum'un bebeğinin babasının ismi Paşa'ydı diye. Erkek olursa da Paşa koy dedi. Lokum için, Lokum'un bebeği için isim aramaya gerek kalmadı. Sağ olsun Musa Mert bize çok yardımcı oldu yine. Teşekkür ederiz Musa Mert. Oğlum daha sütünü şimdi içtin. Niye kalktın hemen beni görünce? Oğlum. Size yakında bir arkadaş gelecek. Sütü olan sen tanıyorsun Moka'yı. Ama tulumba görmedi herhalde daha önce. Yine ahırda yaşadığımız anlardan kısa bir video düzenledik, derledik. Şimdi Musa Mert yazacak yine bize. Abla üçünü birden neden çekmedin? Henüz Moka'yı bu küçük ahıra alamadık. Aldığımız zaman yeni bir video hazırlayacağım inşallah. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.